Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle ODAŞ Elektrik Üretim Sanayi Ticaret AŞ'nin bir günlük grafikteki analiz sonucunu paylaşacağız. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir analiz sonucudur. Ve her zaman söylediğim gibi kanal sizin desteklerinizle büyümekte. Takip etmeyi, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Ve merak ettiğiniz analizler olursa onları yorumlara bırakın. Birkaç sonraki veya birkaç gün sonraki videolarda sizlerle olacaktır analizler. Şimdi analizimize başlarsak ODAŞ Elektrik Üretim Sanayi Ticaret AŞ'nin bir günlük grafikteki analiz başlangıcı 23 Eylül 2021'de başlayan yükseliş trendi 1 lira 17 kuruştan çıkışla 14 Kasım 2022 tarihinde sona ermiştir. Buradaki fiyatı 12 lira 60 kuruştur. Takriben bu 11 TL'lik ve 1,5 yıla yakın zamanlık fiyat artışı sonlanmış ve bu yükseliş trendinin düzeltmesi olarak bir düzeltme başlamıştır. Şimdi bu düzeltme şu an itibariyle takriben 7 lira 53 kuruş seviyelerinde, ancak 0.50 Fibonacci noktası 6.89'dan bir nokta sarkmış bulunmakta. Ama sonuçta 0.618'de de herhangi bir teması yoktur. Bu nedenle hedef olarak kendisine 19 lira 90 kuruşları göstermektedir buradaki sarkmadan dolayı. 16 lira 90 kuruş hedef ilk hedef olmaya çalışacaktır. Dediğim gibi sonrasındaki sarkmalarla da fiyatın yukarıya doğru 19 lira 90 kuruşları hedef almaktadır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Teşekkürler.